Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait on bir Mayıs iki bin yirmi iki yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. on bir Mayıs iki bin yirmi iki Koç burcu yorumum. Haftanın üçüncü gününde kendinizi yaşamın zorlukları karşısında daha güçlü hissetmeyi arzu edeceksiniz. Özgürlük kavramını iç dünyanızın derinliklerinde hissedebileceğiniz bir güne giriyorsunuz ve bu da yaşamsal konulara farklı bakabileceğiniz anlamına da gelmekte. Ayrıca duygusal konularda da ön planda olmak istemeyeceksiniz. Her şeyin gizli saklı kalmasını arzu edebileceğiniz bugün içerisinde kendinizi geriye çekebilirsiniz. Bugün çevrene karşı takındığın tavır konusunda dikkatli davranmanda fayda var. Kendini oldukça enerjik hissedebilir ve kendini ön plana çıkarmaktan çekinmeyebilirsin. Fakat bu durum, fikir ayrılığı yaşadığın insanlara karşı aşırı tepki göstermene neden olmamalı. Sinirlendiğini hissettiğin noktada sessiz kalmanı ve biraz uzaklaşmanı tavsiye ederim. Öte yandan finansal anlamda oldukça savurgan bir yaklaşım içine girebilirsin. İsteklerin yönünde rahat harcama yapmak iyi hissettirse de, finansal planlamanı göz önünde bulundurmayı unutmamalısın. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ne hissediyorsanız onu birlikte olduğunuz kişiye hissettirmek isteyeceksiniz. Hevesli yaklaşımlarınız sayesinde mutluluğa ulaşmanızın çok da zor olmayacağını bilmelisiniz. İç dünyanızda yaşadığınız her türlü zorluktan yavaş yavaş kurtulmaya başlıyorsunuz. Kendinizi daha farklı ifade etme şansınız var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, üstünüz olan kişilerin çalışmalarınıza müdahale etmesini istemeyeceğiniz için kendinizi geriye çekmek isteyebilirsiniz. Zihinsel dengenize önem vermeniz gereken, bugün içerisinde beklenmedik atışmalar gündeme gelebilir. Biraz olsun dikkatli olmalı ve kontrolü elinizde bulundurmaya çalışmalısınız. Bugün, finansal durumunuzla ilgili konulara olan bakış açınızı değiştirmeye çalışmalısınız. Dengeleri lehinize çevirmekte zorlanmayacağınız bir güne giriyorsunuz. Gelir ve gider arasındaki denge sizi memnun etmeye başlayacaktır. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. on bir Mayıs iki bin yirmi iki Boğa Burcu Yorumum. Haftanın üçüncü gününde gelecekle ilgili amaçlarınız doğrultusunda harekete geçmek isteyebilirsiniz. Girişimlerinize hız kazandırabileceğiniz bugün içerisinde yeni planlamalar yapmalısınız. İlerlemek istediğiniz yolda size destek çıkmak isteyen kişilerle bir araya geleceksiniz. Kafanızın içindeki projelerden bahsedebilir ve onların sizinle birlikte hareket etmesini sağlayabilirsiniz.
Ayrıca bugün içerisinde daha önce denemediğiniz şeyler de deneyebilirsiniz. Bugün kariyer anlamında fikirlerin ve karşılaştığın sorunlara karşı yaklaşımın ile oldukça dikkat çekebilirsin. Kendine güvenmeli ve ön plana çıkmaktan korkmamalısın. Çevrene ve iş arkadaşlarına karşı açık davranman sonucu seni destekleyen ve beğenen insanların varlığını fark edebilirsin. Öte yandan aşk hayatında karşına çıkan insanlara fırsat vermek konusunda daha toleranslı davranmalısın. Bu sayede ileride oldukça mutlu olacağın ilişkiler kurman mümkün. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak yoğunluk içerisine giriyorsunuz. Ne düşünüyor veya ne hissediyorsanız onu birlikte olduğunuz kişiye aktarmak isteyeceksiniz. Enerjinizden dilediğiniz gibi yararlanma şansınız var. Birlikte olduğunuz kişiyle uyumu yakalamakta zorlanmayacak ve mutluluğa adım adım yaklaşacaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ortaklaşa çalışmalar söz konusu olduğunda olumlu adımlar atmakta zorlanmayacaksınız. Adım adım ilerleme şansınız var. Amaçlarınız doğrultusunda hareket ederken, herhangi bir zorlama ile karşılaşmayacak olmanız da önemli. Araştırmacı kimliğinizden yarar sağlama şansınız var. Bugün, finansal konularda kararsızlık yaşanabilir. Elde etmek istediklerinize ulaşma noktasında adım adım ilerlemeye çalışmalısınız. Gün içerisinde elde edecek olduğunuz gelirlerden de en doğru şekilde yarar sağlamayı amaçlamanız gerekmekte. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. on bir Mayıs iki bin yirmi iki İkizler Burcu Yorumum. Haftanın üçüncü gününde, geleceğe yönelik planlamalarınız doğrultusunda harekete geçerken, kendinizi yalnız hissedebilir ve dostlarınızın desteğine ihtiyaç duyabilirsiniz. Kişisel özellikleriniz söz konusu olduğunda fazlasıyla sosyal olduğunuz görülmekte ve bu da aradığınız yardımı bulmakta zorlanmayacağını anlamına gelmekte. Ayrıca sergileyecek olduğunuz yaklaşımlar doğrultusunda da popülaritenizi artırabilirsiniz. Bugün kendine dinlenmek adına zaman ayırmak isteyebilirsin. Yaşadığın yoğunluklar hem zihinsel hem de fiziksel anlamda yorgun düşmene neden olabilir. Bu sebeple eğer zamanın varsa bir günlüğüne kendine izin verip sorumluluklarını ertelemeni tavsiye ederim. Öte yandan ilişkilerinde oldukça destekçi tavırlar ile karşılaştığın ve karşılıklı anlayış içinde ilerlediğin bir gün olabilir. Sevdiklerinle konuşmak ve fikir alışverişinde bulunmak, önüne daha rahat bakmanı ve enerjini yükseltmeni sağlayacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmak isteyeceksiniz. İlişkinize verdiğiniz önem yakın zamandan beri üst seviyelerde. Etkilerin aynı şekilde devam edebileceği bugün içerisinde mutluluğa ulaşmanızın hiç de zor olmayacağını bilmelisiniz. Olumlu gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, gerektiği yerde gerektiği gibi davranacak olmanız, her şeyin daha iyi olmasını sağlayabilir.
Rahatınıza olan düşkünlüğünüz, gün içerisinde adım atma noktasında sorunlarla karşılaşabileceğiniz anlamına gelmekte. Şartları lehinize çevirmeyi amaçlamanız gerekmekte. Kararlılığınızı korumanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili konularda hızlı hareket edebilirsiniz. Düşüncesiz davranabileceğiniz için elinizde bulunan gelirden de yarar sağlamakta zorlanabilirsiniz. Tutumlu olmanız gereken bir sürece giriyorsunuz. Maddi sınırlarınızın bilincinde olmanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. on bir Mayıs iki bin yirmi iki, Yengeç Burcu Yorumum. Haftanın üçüncü gününde, iç huzurunuza ve duygusal güvenliğinize her zamankinden fazla önem vermeye başlıyorsunuz. Normalde atmaktan kaçınmayacağınız adımları gün içerisinde atmaktan kaçınabilirsiniz. Daha farklı hissetmeye başlıyorsunuz. Yaşadığınız zorlu günlerin üstesinden gelmek için harekete geçebilirsiniz ancak bunun için de öncelikli olarak çevrenizde bulunan insanlara karşı hoşgörülü olmalısınız. Bilinçaltınızda bastırdıklarınız da gün yüzüne çıkabilir. Bugün karşılaştığın sorunlar ve aldığın negatif geri dönüşler seni oldukça hayal kırıklığına uğratabilir. Fakat hedeflerin adına çabalamaktan hemen vazgeçmemeli ve başarıya ulaşmak adına yeni yollar aramalısın. Unutmamalısın ki başarı ne kadar zor elde edilirse, o kadar kıymetli olacaktır. Öte yandan sosyal hayatının oldukça hareketli olduğu bir gün olabilir. Aldığın duyumlar karşısında şaşırabilir ve bazı insanlar ile ilgili değerlendirmelerini radikal bir şekilde değiştirebilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikte olduğunuz kişiyi kendinizden uzaklaştırmak isteyebilirsiniz. Yapılması gerekenlerin ne olduğunu iyi biliyorsunuz, ancak adım atma noktasında da kararsızlık yaşıyorsunuz. Tutarlı olmanız gereken bir gün. Aksi halde huzuru ve mutluluğu yakalamakta zorlanacaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karşınızdaki kişilerle iletişim kurarken biraz daha tedbirli olmaya çalışmalısınız. Yanlış anlaşılmaya müsait olduğunuz bugün içerisinde iletişim yeteneğinizden de en iyi şekilde yarar sağlamanız gerekmekte. Dengeli olmanız gereken bir sürece giriyorsunuz. Kendinizi ifade ederken doğru adımlar atmalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kendi gerçeklerinizin farkında olmalısınız. Elde etmek istediğiniz şartlar şu an için sizi zorluyor olabilir ancak mantıklı tercihlerde bulunduğunuz sürece ilerleyen günlerde biraz daha rahat edebilirsiniz. Tek ihtiyacınız olan şey, biraz daha sabır. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. on bir Mayıs iki bin yirmi iki, Aslan Burcu Yorumum. Haftanın üçüncü gününde, sahip olduğunuz enerjiyi istediğiniz her alanda, istediğiniz gibi kullanma şansınız var. Süreç içerisinde herhangi bir yere gitme planı yapabilirsiniz ancak bu konuda biraz ertelemede bulunmanız gerekiyor. Hem kendi sağlığınız hem de başkalarının sağlığı için risk almaktan kaçınmalısınız.
Pozitif düşünmeye devam etmeniz gerekmekte. Ayrıca çevrenizde bulunan insanlara da kendinizi doğru ifade etmeye çalışın. Bugün çevrendeki bazı arkadaşlarınla aranda yaşanan küslük ve dargınlık ile ilgili daha anlayışlı bir tavır içine girebilirsin. Bu durum uzlaşma sağlamanı ve arandaki ilişkileri güçlendirmeni sağlayabilir. Bu sebeple adım atmaktan çekinmemeli ve gururu bir kenara bırakmalısın. Öte yandan duyguların ve isteklerin konusunda net davrandığın bir gün olabilir. Özellikle kariyer anlamında takındığın bu tavır isteklerine daha kolay ulaşmanı ve yanlış anlaşılmalardan kaçınmanı sağlayacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda var olan keyifsizlikleri geride bırakma şansınız var. İlgi çekici yaklaşımlar ortaya koyuyorsunuz ancak bunun çok da olumlu geri dönüşleri olmayacağını bilmelisiniz. Keyifli, huzurlu ve mutlu hissetmek isterken ufak tefek hatalar yapabilirsiniz. Bu nedenle yaklaşımlarınız söz konusu olduğunda dengeli olmaya çalışmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi çok da keyifli hissetmeyeceğiniz için çalışmalarınıza odaklanma noktasında zorluk yaşayabilirsiniz. Abartıdan olabildiğince kaçınmaya çalışmalısınız. Adım adım ilerlemeniz gereken bir sürece giriyorsunuz. Size verilen görevlerin önemini kavramaya çalışmalı, elinizden geleni yapmalısınız. Bugün, parasal durumunuzu düzenlemek isteyeceksiniz. Her şey tersine dönecekmiş gibi duruyor olsa da kontrolü elinizde bulundurma şansınız bulunuyor. Abartılı harcamalardan kaçındığınız sürece maddi olarak zarar görmeyeceksiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. on bir Mayıs iki bin yirmi iki Başak Burcu Yorumum. Haftanın üçüncü gününde, sabah saatlerinde kendinizi çok da iyi hissetmiyor olabilirsiniz ancak bu etkinin akşama doğru ortadan kalkabileceğini de unutmamalısınız. Üzerinizdeki enerjinin yoğunluk göstermesiyle beraber terslikleri ve zorlukları yavaş yavaş ortadan kaldırmayı başaracaksınız. Kendinizi daha coşkun hissedebileceğiniz saatlerde dilediğiniz adımları atmakta da şanslı olabilirsiniz. Bugün başarı şansının oldukça yüksek olduğu bir gün. Elindeki projelere odaklanıp, dikkatini ve odağını sana yarar sağlayacak işlere yöneltmen sonucu seni tatmin edecek birçok pozitif gelişmeyle karşılaşman mümkün. Öte yandan şu sıralar yaşadığın yoğunluk içinde kendine fazla yükleniyor olabilirsin. Kendine fazla yüklenmen, hem fiziksel hem de zihinsel anlamda yorulmana sebep oluyor olabilir. Bu durumun seni çeşitli sağlık sorunlarına sürüklememesi adına dinlenmek için zaman ayırmalı ve kendine fazla yüklenmemelisin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin yolunda gitme ihtimali var. Birlikteliğinizden yana var olan sorun ve sıkıntıların kısa zaman içerisinde son bulabileceğini bilmelisiniz. Rutin olandan uzaklaşmak ve partnerinizle birlikte daha farklı aktivitelere yönelmek isteyeceksiniz. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir güne giriyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki konularda çok daha aktif davranmaya başlıyorsunuz.
Rutin olandan uzaklaşabileceğiniz bugün içerisinde adım adım ilerleme şansınız var. Gelişmeleri yakından takip etmek isterken kendinizi zorlamamaya da dikkat etmelisiniz. Zihinsel ve fiziksel olarak toparlanmanız gerekmekte. Bugün, parasal konularda yeni girişimlerde bulunabilir ve uzun zamandır almadığınız kararlar alabilirsiniz. Maddi açıdan olumlu geçecek günlerde çok uzağınızda değil ancak bunun için biraz daha beklemede kalmalısınız. Maddi destek arayışından da yarar sağlayabilirsiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. on bir Mayıs iki bin yirmi iki, Terazi Burcu Yorumu. Haftanın üçüncü gününde, yaşamsal alanda paylaşıma her zamankinden daha fazla önem vermeye başlıyorsunuz. Önemsediğiniz her şeyin çevrenizde bulunabileceği bugün içerisinde kişisel duyarlılığınız da üst seviyelere çıkacaktır. Canınızı sıkabilecek her şeyin kısa zaman içerisinde sonlanma ihtimali de bulunuyor. Terslikleri kendinizden adım adım uzaklaştırmaya başlıyorsunuz. Gidişatı dilediğiniz gibi değiştirme şansına sahipsiniz. Hayatında değişim ve yenilik istediğin bir dönemdesin. İçinde bulunduğun sıradanlık seni oldukça sıkmış olabilir. Bu yüzden ev ile ilgili değişimler içine girebilir ya da hayatına yeni insanlar katmak isteyebilirsin. Ayrıca çevrendeki insanlara karşı takındığın eleştirel tavra dikkat etmelisin. Eleştirirken kötü niyetli davranmıyor, hatta çevrendekilerinin iyiliğini gözettiğin için eleştiri yapıyorsun. Fakat kullandığın dil konusunda dikkatli olman gerekiyor. Aksi takdirde yanlış anlaşılmalara yol açabilir ve çeşitli kalp kırıklıkları yaratabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki olayları yakından takip etmeye çalışmalısınız. Detayların her açıdan önemli olabileceği bugün içerisinde gözünüzü biraz daha açmaya çalışmalısınız. Geleceğe yönelik düşüncelerinizi birlikte olduğunuz kişiyle paylaşmak isterken, daha farklı yollar da deneyebilirsiniz. Genel olarak mutlu hissedeceksiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, rutin işleriniz üzerinde odaklanmak isterken dengeleri lehinize çevirmenin yollarını aramalısınız. Kontrolün elinizde bulunması gereken bir sürece giriyorsunuz. Kendinizi iyiden iyiye güçlü hissedebileceğiniz bugün içerisinde dilediğiniz adımları atma şansına sahipsiniz. Bugün, maddiyatla ilgili konularda üstesinden gelemeyeceğiniz zorluklarla karşılaşmayacaksınız. Her gelişmeyi yakından takip etme şansınız var ancak gelir ve gider arasında mutlaka denge kurmalısınız. Başa çıkmakta zorlanacağınız etkilerle karşılaşmayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
on bir Mayıs iki bin yirmi iki, Akrep Burcu Yorumu. Haftanın üçüncü gününde kusursuzluğa ve düzene fazlasıyla önem verebilirsiniz. Özel önlemler alabileceğiniz bugün içerisinde bazı sorunların üzerinde odaklanmakta zorlanmayacaksınız. Takıntı haline getirdiğiniz her ne varsa onu da kendinizden uzak tutmayı başarabilirsiniz. Yanlış anlaşılmalar da söz konusu olabilir. Bu nedenle gün içerisinde kendiniz ifade ederken biraz daha dengeli olmaya çalışmalısınız. Bugün özellikle finansal konular gündeminde olabilir. Kazancını arttırmak adına yeni fırsatlar arıyor olabilirsin. Amacına ulaşmak adına yeni iletişimlerinin ve görüşmelerinin artması mümkün. Sana tavsiyem aceleci davranmaman ve ayrıntıları gözden kaçırmadığına emin olman olacaktır. Ayrıca yakın ilişkilerinde takındığın kontrolcü tavır sebebiyle ilişkilerinde çeşitli sorunlar yaşayabilirsin. Tavırlarını yumuşatmalı ve ilişkilerinde karşı tarafın fikirlerine de önem vermelisin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi daha huzurlu ve mutlu hissetmenizi sağlayacak gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. İç dünyanızda hissettiğiniz rahatlığın yoğunluk göstermesiyle beraber kendinizi ifade ederken de sorun ve sıkıntı yaşamayacaksınız. Birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, etrafınızda bulunan insanlarla aranızda ufak tefek yanlış anlaşılmalar gündeme gelebilir. Hoşgörülü olmalı ve birbirinizi doğru anladığınızdan da emin olmalısınız. Ayrıca düşündüklerinizi uygulamak isterken de dengeyi korumalısınız. Şartlar ne kadar zorlayıcı olursa olsun, bakış açınızın size yardımcı olabileceğini de unutmamalısınız. Bugün, finansal durumunuz söz konusu olduğunda tadınızı kaçırabilecek gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Her şeyin kusursuz olmasını arzu edebiliyorsunuz ancak bunun şu an için çok da mümkün olmayacağını bilmeniz gerekmekte. Şartları çok fazla zorlamamaya çalışmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. on bir Mayıs iki bin yirmi iki, Yay Burcu Yorumu. Haftanın üçüncü gününde çevrenizde bulunan insanlara yaklaşma konusunda ufak tefek aksaklıklar yaşanabilir. İçinizdeki enerjiden fayda sağlamakta zorlanabilirsiniz. En ufak eleştiriyi ya da şakayı dahi kaldıramayacağınız bir güne giriyorsunuz. Doğru anladığınızdan ve doğru anlaşıldığınızdan emin olmalısınız. Bilinçli davrandığınız sürece gün içerisinde herhangi bir sorun ve sıkıntı yaşamazsınız. Bugünlerde düşündüğün konular ile ilgili büyük kararlar almak istiyor olabilirsin. Uzun zamandır canını sıkan konuların üzerine eğilip çözmek adına adımlar atman, uzun vadede oldukça rahatlamanı sağlayacaktır.
Fakat bu kararları alırken aceleci davranmamalısın. Aksi takdirde birçok farklı sorun ile karşılaşman mümkün. Bu yüzden adım atmadan önce konuları her yönüyle değerlendirdiğinden ve aceleci davranmadığından emin olmalısın. Ayrıca bugün alacağın pozitif bir haber sonucu kendini oldukça keyifli hissedebilir ve moralini düzeltebilirsin. Sana tavsiyem gerginliklerden kaçınman ve hayatının her alanında aceleci ve radikal davranmaman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi ifade ederken ufak tefek tersliklerle karşılaşma ihtimaliniz var. Aldığınız karmaşık etkilerden dolayı nasıl hareket etmeniz gerektiğine tam olarak karar veremeyebilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki uyumsuzluktan kısa zaman içerisinde kurtulmanın yollarını aramalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, şartların sürekliliği olmadığını bilmelisiniz. Gelip geçici etkilerin yavaş yavaş ortadan kalkacağının farkına varmalısınız. Enerjinizdeki düşüş, ilerleyen saatlerde ortadan kalkmaya başlayacaktır. Olumlu hava altına giriyorsunuz. İleriye yönelik adımlar atmanız hiç de zor olmayacaktır. Bugün, finansal konularda sabırlı olmalısınız. Gelir ve gider arasındaki dengeyi belirli ölçülerde tutmayı başardığınız takdirde herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Ayrıca var olan borçlarınızı da kısa zaman içerisinde toparlamaya çalışmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. on bir Mayıs iki bin yirmi iki, Oğlak Burcu Yorumum. Haftanın üçüncü gününde, kendi iç dünyanızla temas halinde olmanızı sağlayacak ve sizi mutlu edecek gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Huzur ve mutluluk olarak adlandırdığınız noktaya adım adım yaklaşma şansınız var. Kişisel tepkilerinizi de doğru seviyelerde tutmayı başaracaksınız. İç dünyanızda yaşadığınız kırılganlık ve endişeleri de biraz olsun kenara bırakmanız gerekmekte. Bugün beklentilerin ve hedeflerin adına aldığın negatif geri dönüşler oldukça hayal kırıklığı yaşamana sebep olabilir. Fakat hedeflerinden vazgeçmeden önce kendini göz önünde bulundurmalı ve gerçekçi davranmalısın. Gerçekçi ve detaylı bir plan yaparak tekrar denemek, başarıya yaklaşman açısından oldukça katkı sağlayacaktır. Öte yandan bugün kendini duygusal hissedebilirsin. Bu duygusallığını ailenle ya da partnerinle zaman geçirerek pozitif olarak yönetmen mümkün. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızın sizin açınızdan ne kadar değerli olduğunuz bir kez daha anlamanızı sağlayacak etkiler alıyorsunuz. Genel olarak rahat tavırlarınızla dikkat çekebileceksiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle ortak noktada buluşmanız hiç de zor olmayacaktır. Duygularınızı rahatlıkla ifade etme şansınız var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, geleceğinizi dilediğiniz gibi yönlendirme arzunuz var ancak bunun da şu an için çok mümkün olmadığını bilmelisiniz. İç dünyanızdaki korkulardan bir an önce kurtulmalı ve kendinizi toparlamanın yollarını aramalısınız.
Motivasyonunuzu üst seviyelerde tutmak size iyi gelecektir. Bugün, temel ihtiyaçlarınız doğrultusunda harcama yaparken, herhangi bir sorun ve sıkıntı ile karşılaşmak istemiyorsanız mutlaka tutumlu olmaya çalışmalısınız. Sonuçlarına katlanmakta zorlanabileceğiniz her şeyden uzak durmanız gerekiyor. Harcama sırasında ekonomik olana yönelmeniz gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. on bir Mayıs iki bin yirmi iki, Kova Burcu Yorumu. Haftanın üçüncü gününde, kendinizden emin tavırlarınız ve kararlılıklarınızla dikkat çekebilirsiniz. Güvenli duruşunuz, etrafınızda bulunan insanlarla aranızın iyi olmasını sağlayacaktır. Siz, kendinizden emin olduğunuz sürece herhangi bir sorun ve sıkıntı yaşanmayacaktır. Kendinizden şüphe etmenize neden olan her ne varsa gün içerisinde onu uzaklaştırmayı başaracaksınız. Genel olarak günü keyifli geçirme şansınız da var. Bugün kendini enerjik ve keyifli hissedebilirsin. Özellikle kariyer anlamında attığın adımlardan ne kadar emin olsan da ayrıntıları gözden kaçırmadığına emin olmalısın. Aksi takdirde gerçekleşen beklenmedik sorunlar, oldukça canının sıkılmasına neden olabilir. Öte yandan ailen ile ilgili konuların gündeme gelmesi mümkün. Gelişen durumlarda ailenin yanında olmalı ve destekleyici bir tavır takınmalısın. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda tadınızın kaçmasına neden olabilecek gelişmeler gündeme gelebilir. Aldığınız olumsuz etkilerden kısa zaman içerisinde kurtulma şansınız da var. Birlikteliğinize odaklanmayı başardığınız takdirde her şeyin daha da anlaşılabilir olmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca birlikteliğiniz yoksa da yeni bir ilişkiye başlamak için acele etmemelisiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, aldığınız etkiler doğrultusunda hareket ederken herhangi bir zorluk yaşamayacaksınız. Enerjinizdeki yükseliş sayesinde mutlu ve huzurlu hissetmeye başlıyorsunuz. Gelişmeleri lehinize çevirmenizin hiç de zor olmayacağını bilmeniz gerekmekte. Rahat ve huzurlu hissedebileceğini bir sürece giriyorsunuz. Bugün, maddi durumunuzla ilgili düzenlemeler yaparken kontrolü elinizde bulundurmalısınız. Gelir ve gider arasındaki dengesizliği kısa zaman içerisinde ortadan kaldırma şansınız var. Toparlanmaya başlıyorsunuz, her şey iyiye gidecektir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. on bir Mayıs iki bin yirmi iki, Balık Burcu Yorumu. Haftanın üçüncü gününde, duygusal güvenliğinize her zamankinden daha fazla önem vermeye başlıyorsunuz. Çevrenizde bulunan insanların sizinle uyum içerisinde olmasını arzu edebileceğiniz bir gün. İnsanlarla ortak nokta üzerinde buluşma eğiliminiz var. Ayrıca geçmişte kalması gereken bazı konuların da yeniden gündeme gelme ihtimali bulunuyor. Kendinizi koruma altına almaya çalışmalısınız. Bugün özellikle çevren ile iletişimlerin konusunda daha dikkatli davranmanda fayda var.
Çeşitli ani gelişen durumlar yaşanabilir. Bu durumlar karşısında fazla endişeli ve gergin bir tutum sergilemen, çevren ile olan iletişimlerine zarar verecektir. Öte yandan bu sıralar sağlığına dikkat etmen gerekiyor. Vücudunda fark ettiğin sorunları ertelememeli ve kendine dinlenmek için vakit ayırmaya özen göstermelisin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi ön planda tutmak isteyecek ve birlikte olduğunuz kişi üzerinde hakimiyet kurmanın yollarını arayacaksınız. Bu doğrultuda hareket ederken, birlikte olduğunuz kişinin sizi doğru anladığından da emin olmalısınız. Hatalı adımlar attığınız takdirde mutluluğa ulaşmanız daha da zor olabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, görüşmelerden olumlu geri dönüşler elde edeceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Çalışmalarınızı tamamlama noktasında sorun ve sıkıntılarla karşılaşmayacaksınız. Rahatlık olarak adlandırdığınız noktaya adım adım ulaşma şansınız var. Bugün, finansal durumunuzla ilgili konularda dikkatli olmaya çalışmalısınız. Hareketli bir döneme giriyorsunuz ve bu da harcama sırasında dikkatsizce davranabileceğiniz anlamına gelmekte. Hareketli süreç içerisinde kontrolü elinizde bulundurmaya çalışmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.